Ne kızım?
Hatırladın mı? Hani bir kere bir akşam şurada hızlı ve güçlü yapıyorduk.
Ha.
O, o bitince ne güzel de sarılıyorduk ya.
Evet. Yine sarılırız bir tane. Kaç gün sonra?
İki gün.
Evet. Nasıl sarılacağız?
Sıkı sıkı.
Evet, sıkı sıkı sarılacağız.
Hatta uyanınca belki belki ben sizin yatağa gelirken baba, sizin yatağa gelirken seni fark etmem.
Ha.
Sana böyle düşerim, uyurum.
Kucağımda uyursun.
Evet ya, aynı bebekliğimde gibi.
Tamam, olur.
Baba keşke yanına gelebilseydim.
Ah, kurban olurum ben sana. Gelirsin bir tanem. Az kaldı.
Baba ama bu aşağıda oyun oynayabiliriz değil mi?
Bitince mi?
Seninle. Orayı süpürünce. Şöyle bak. Önce ben basamaklara basa basa giderim. Benden sonra sen gidersin. İyi fikir mi?
Şimdi mi?
Hayır, burayı süpürünce.
Karantinadayken mi?
Evet.
Karantinada olmaz ki.
Ama bak şöyle olur. Sen arka odada uzak durursun benden. Önce ben yaparım. Ben koridorun kapının oraya gelince sen başlarsın. Sen başlarsın. Ben de sonra ben salona giderim. Uzak dururum senden. Sonra da öyle öyle devam ederiz işte.
Ha, bilmiyorum, bir değerlendirmek lazım bu fikri ama.
Bir deneyelim bence. Baba.
Olabilir ama karantina bitince yapsak bunları daha iyi olmaz mı?
Karantina bitince belki dağlara falan gideriz.
Gideriz kızım.
Gideriz ama o zaman o zaman işte zaman olmaz.
Neden?
Zaman olmaz işte. Uyanırız.
Ha.
Uyandıktan sonra yapamayız. O uzun iş.
Niye uzun iş canım?
Neyse ben oyunu kurmaya... Aa, bak onu unuttum işte.
Merhaba. Uzun zamandır korona ile mücadele eden sağlık personellerinden bir tanesiyim. Ancak bu savaşta ben de uzun bir süre mücadele etmeme rağmen yenik düştüm. Birçok vakaya gittim. Birçok vakanın her anını yaşadım, tedavilerinde bulundum. Onların psikolojik durumlarına şahit oldum. Ancak şöyle bir durum var. Bu hastalığı kendin yaşayınca ayrı bir boyutunu çok daha net öğreniyorsun. Aynı evin içerisinde kendi ailenden uzak kal- kalıyorsun. Onlarla temas edemiyorsun, dokunamıyorsun. Bu insanda çok ciddi bir psikolojik yıkıntı, yıkıntıya sebep oluyor.
Hastalığın verdiği rahatsızlığın yanında psikolojik olarak da kötü hissetmek ayrı bir boyutunu öğretmiş oldu. Siz de yakınlarınızdan ayrı kalmamak için evde kalın. Kendinize dikkat edin. Lütfen basite almayın bunu. Ayrıca pozitif olan vakalara şunu söylüyorum. Halk arasında çok söylenti dolanıyor. İlaçlar işte sıkıntı yaratıyor, rahatsızlık veriyor gibi. Tedavilerinize lütfen dikkat edin. Ne kadar düzenli tedavi ve kendinize ne kadar iyi bakarsanız bu süreci o kadar daha güzel atlatıyorsunuz.